Arkadaşlar merhaba. Size bugün aslında bir ay önce almıştım ama daha kullanmayı hiç nasip olmadı. Bunu ARZUM OKKA MİNİO JET Türk kahvesi makinesini tanıtacağım. Ben de bilmiyorum işte ne denedi. İlk defa da kahve yapacağım bunda. Özelliklerine sizle beraber bakalım. 1 ile 5 fincan arası kapasitede kahve yapabiliyorsunuz. Taşma önleyici sistem var. Ağır ateşte ideal pişirme var. Sesli uyarı sistemi var. Kahve ölçüyü kaşığı varmış içinde bir de. Bir de 2 yıl garantili Arzum'un Okka MİNİO JET kahve makinesini sizle beraber ben de şimdi açacağım, bakacağım. Nasıl, başarılı olacak mı olmayacak mı? Tavsiye edilir mi edilmez mi? Hep beraber bakacağız. Tabii önceden ben aldığım için bunu az çok kargoyu açtım. Ama hiç test etmek nasip olmadı. Bugün sizlerle beraber ben de test edeceğim inşallah. İlk önce bir yıkayalım çünkü yeni aldığımız için. Şöyle şuraya koyayım. Ben iki tane fincan çıkardım denemek için. Kahve şekersiz için ben şekersiz yapıyorum. Suyumuzu da dolduralım. Evet, şimdi Bismillah deyip başlayacağız inşallah. Bakalım kahveyi nasıl yapacak? Beğeneceğiz mi? Nasıl ölçüde? Hep beraber bakalım, testini yapalım. Evet, şu anda bekliyoruz kahveyi pişirmesini. Bakalım bir de gerçekten orada yazıldığı gibi bize uyarı verecek mi? Uyarı sesi gelecek mi bize? Ona göre tekrardan hep beraber bakalım, görelim.
Bir de ne kadar dakikada oluyor onu da hep beraber ölçelim. Şu anda bir 10-15 saniye oldu. Ses gelmeye başladı makineden. Bakalım başarılı olacak mı? Arzum'un Okka MİNİO JET kahve makinesi. Demin de ilk başta söylediğim gibi 5 kişiye kadar kahve yapılabiliyor. Bilginiz olsun. 2 yılda garantisi var arkadaşlar. Bekliyoruz. Yaklaşık herhalde fazla, gördüğünüz gibi sesle duyuyorsunuz. Sinyal de veriyor. Yani kahvenin piştiğini bize bildiriyor. Sinyal verdi. Bir dakika içinde kahvemiz hazır oluyor yaklaşık. Şimdi kahvemize bakalım. Tadına bakacağız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi başarılı <clears throat> bir şekilde pişirdi kahveyi. Köpüklü de yaptı. Ben şimdi tadına bakacağım. Nasıl yapmış, güzel olmuş mu? Sizlerin ağzında. Gayet güzel. Sıcaklığı da çok güzel. Benim gözümde olumlu, iyi bir kahve makinesi. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir dakika içinde kahveyi pişirdi. Çok da güzel pişirdi. Köpüklü de oldu. Alınabilir mi? Alınabilir. Fazla pahalı değil. Arzum'un Okka kahvesi. Tavsiye edilir mi? Edilebilir. Evet. Alınabilir. Her mutfak için fazla yerde kaplamıyor gördüğünüz gibi. Alınacak bir kahve makinesi diyebilirim size. Şimdiden hepinize teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Şöyle isterseniz yaklaştırın. Videonun köpüğüne de bakalım. Kahvemizin köpüğüne de bakalım.
Nasıl kahve? Sol taraftaki içtiğim kahve benim. Bu öteki köpüklü kahve. Gördüğünüz gibi bol bol köpüklü bir şekilde kahveyi bıraktı. Teşekkür ederim. Videoyu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Şimdiden afiyetler olsun size de. Sizlere yardımcı olabilsek ne mutlu bize. Teşekkür ederim. Sağ olun.